Uyuyalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hadi yatalım.
Bugün e, ilk çadır deneyimimizi yaşamak için Kuşu Göleti'ndeyiz. Çadırımızı burada açtık ve kurduk.
Gel yatalım.
Çocuklar biraz sessiz olun. altı kişilik çadırımızda ortadan bölme ile e, iki oda şeklinde.
Yat yat bir şey olur.
Şöyle gösterelim çadırın içerisini.
Seni yaptın o.
Evet.
Hayır oğlum.
İki odamızdan bir tanesi çocukların odası. Çocuklar burada yatıyorlar. Çocuklar el sallayın bakalım haydi. Evet, keyif yapıyorlar. Pencerelerini açmışlar. Şu anda şansımızdan yağmur da başladı. Bakalım çadırımız artık ee, içeriye yağmur alacak mı almayacak mı? Onu da göreceğiz. Evet, şu şekilde çadırımızı kurduk. Çok güzel bir ortam. Burası Kuşu kasabasındaki Kuşu Göleti. Daha önce de burayı tanıtmıştık. İyi günler. Evet, şöyle karşıda gölet, göletin yanına kurulmuş olan yeni tesisimiz Kuşu Göl Sefası. Yakınlaştıralım, şöyle gösterelim. Burası güzel bir ortam arkadaşlar. Herkese tavsiye edilir. Manzara, gölet, yağmur da bir yandan başladı. Evet. Biz bugün piknik amaçlı gelmiştik. Yağmura yakalandık. Bakalım çadırımız bizi ne kadar koruyabilecek. Evet arkadaşlar, yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese iyi günler.